Yeni bir videodan herkese selamlar. Kurtlar Vadisi Kaos'un yeniden başlayıp başlamayacağı hakkında sorular gelmeye devam ediyor. Diziye ait yeni haberler var mı? Bu videoda her şeyi konuşacağız. Dizinin 2023'te başlamasını isteyenler videoyu beğenerek reaksiyon gösterebilirler. Kurtlar Vadisi'ne dair yeni haberler geldiğinde bu kanaldan paylaşacağız. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Şu an ekrandaki videoyu görüyorsunuz. 34 PLT 34 plakalı araç Teksas'ta ve Kurtlar Vadisi'nin çekimlerinde kullanılıyor desem de inanmayın. Çünkü öyle bir şey yok ama bunu söylemem bile size heyecanlanmıştır diye düşünüyorum. Her neyse, dizinin çalışmalarını Ocak ayında başlayacağını söyleyen Necati Şaşmaz'dan
Şimdi İstanbul'da oturuyorsun.
İstanbul'da oturuyorum, evet.
Ne zaman başlayacaksınız? Niyet Kasım, Aralık bu.
Sanırım ocağı görürüz yine.
Ocağı bulur.
Bulur nasipse.
Valla hasretle bekliyoruz Necati'cim, hasretle bekliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet.
Mart ayı olmasına rağmen hala beklenen haber gelmedi. Dizinin Disney Plus'ta başlaması için yeni haberler yapılmıştı. Dizinin Disney Plus'ta başlayacağının haberini yapıp ya da yaptırıp bir nevi nabız yoklamak istediler ve beklenen paylaşımın da fazlasıyla olduğunu düşünüyorum. Ama nedense Disney Plus bu isteklerin hiçbirini duymadı. Belki ilerleyen zamanda duysa da dediğim gibi şu anlık tık yok. Televizyondan maalesef zaten hiçbir kanalla anlaşılmıyor. Arada bir Necati Şaşmaz bir iki kanalla görüşüp ufak bir sonuç alınca katıldığı programlarda dizinin başlayacağını söylüyor. Ama sonrasında anlaşmalar iptal olduğu için dizi başlamıyor ve adamın tüm söyledikleri boşa gidiyor. Dizinin başlamasını istediğinden ve izleyicileri tekrar toplama adına yaptığı bu girişimler maalesef sonuç almıyor ve bir türlü dizi başlamıyor. Şu anda da herhangi bir platformla anlaşma aşamasında değiller. Evet, yeni bir kanal ya da platform arıyorlar ama maalesef ki anlaşmaya vardıkları bir yer yok. Ha, dizi bu kadar çabalamasına karşı bence elbet bir gün başlayacak. Başlar başlamasına da yakın zamanda olacağını sanmıyorum. Keşke yakın bir zamanda olsa da burada dizi hakkında konuşabilsek. Bir de Necati Şaşmaz'ın dizi için bir TV kanalıyla anlaşmak istediğini düşünüyorum. Umarım en kısa süre içinde tekrardan başlar diyelim. Diziye ait yeni haber var mı diye soranlar için bu videoyu yaptık ve maalesef yeni haber haberin olmadığıydı. İlerleyen zamanlarda diziye ait yeni haberler çıkarsa burada videosunu yapıp paylaşacağız. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.